Çok tatlış ama ya cidden. Bu ürünlerin hepsini size hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken bana abone olmak, bu videonun altına yorum yapmak. Tatlı gözüküyor. Herhalde en merak ettiğim bu ya. Bu gerçekten işe yararsa çok cool bu arada. Aşırı eğlenceli. Bu taşınabilir mini yazıcı o kadar şeker ki. Çin işi, Japon işi yani tipi. <laughs> Ya çok şeker. Pahalı bir elektronik gibi bu arada. Şu masaj topları sanırım hepsi kendi etrafında dönecek. Daha detaylı göstereyim. Bunun varlığından haberdar olmasam mesela asla aklıma gelmez. Aldıklarım arasında en pahalı ürün bu. Muhtemelen bundan kendime de sipariş vereceğim. Çünkü duştayken hep müzik dinliyorum. Ne amaçla aldığımı da bilmiyorum. <laughs> Sanırım sadece 1 euro ve anahtarlıkta çok tatlı duracağını düşündüğüm için. Herkese yeniden merhabalar. Bir Temu alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Temu ürün incelemesi videolarını izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. Ben de gerçekten çok faydalanıyorum farklı içeriklerden. Benim de çok tükettiğim bir içerik. Özellikle alışveriş yapmadan önce izleyip bir şeyler almayı daha çok seviyorum. Daha önce bir Temu alışverişi daha yapmıştım. Eğer onu da izlemek isterseniz orada da çok tatlı ürünler var. Bu Temu alışverişim bir tık değil, bayağı elektronik ürünlerden oluşuyor. Daha önce aldığım elektronik ürünlerden fazlasıyla memnun kaldığım için hemen hemen hepsinden tekrar böyle bir elektronik ne alabilirim diye düşündüm ve böyle bir içerik ortaya çıktı. Videonun çok gereksiz uzamaması açısından çok fazla ve gereksiz ıvır zıvırdan ziyade daha çok böyle az ve öz, işe yarayacak, hayat kolaylaştıracak, yani en azından öyle olduğunu düşündüğüm ürünlerden bir alışveriş yaptım. Geçenlerde Shein'den bir SheGlam makyaj alışverişi yapmıştım. Biliyorsunuz SheGlam inanılmaz popüler oldu. Shein'in makyaj markası. Onları size hediye etmiştim. Bu videodaki ürünleri de aynı şekilde size göndermek istiyorum. Çünkü gerçekten evde <laughs> koyacak yer yok. Ve hepsini de her dakika kullanmıyorum zaten. O yüzden bunları da size hediye etmek istiyorum. Şartları daha detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazarım ama tabii ki yani ilk kural bana abone olmanız olsun artık. O yüzden lütfen takipte kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. O zaman hadi açalım. Şöyle bir paket. Dediğim gibi çok çok büyük bir alışveriş değil ama yine de ürünler de çok küçük de değil. Galiba toplamda 9 parça ürün almışım. Ve gerçekten beni heyecanlandıran ürünler de var içinde.
Özellikle bazı elektronikler kesinlikle hemen denemek istediğim ve sizinle paylaşmak istediğim ürünler. İlk olarak en merak ettiğim ürünü aldım elime. O da 3D Printing Pen diye geçiyor. 3 boyutlu yazıcı kalem. Bu gerçekten işe yararsa çok cool bu arada. Ama hani ne amaçla kullanacağım, ne yapacağım <laughs> ve neden aldım bilmiyorum. Bakalım. Deneyelim. Şöyle bir kalem. Şu eriyecek olan ve 3 boyutlu ürüne dönüşecek olan ince tel şeklinde plastikler ve şarj kablosu. Çocuklarınızla falan da çok güzel bir aktivite olur bu. Bir de şey yani hani çok rahat kullanılabilecek, öyle tehlikeli falan bir şey de değil. Evet, ısınıyor biraz, şey mantığında bu. Silikon tabanca mantığında bir şey. Isınıyor. O yüzden sizin gözetiminizde olması gerekiyor. Şöyle uzun bir kablo çıkıyor. Ona taktım. İçinden çıkan kitapçıkta da çok net resimli bir şekilde anlatıyor nasıl kullanmamız gerektiğini. Şöyle ayarlamaları yaptım. Plastiği arkasına soktum. Mavi ışık yanması gerekiyor. Yanında da iki tane button var zaten. Şu öndekine basınca bayağı yazdırıyor. Çok güzel. Aşırı eğlenceli. İsmini yazayım dedim ama. Aa, okey, kaldırınca olmuyor yani, zemine kalem gibi yazmanız gerekiyor. Şöyle anında kuruyor bu arada. Şöyle adımı yazdım ve kalp yaptım. Mesela takı yapılabilir. Şunlara şöyle zincir takılıp kolye <laughs> olabilir ya da bileklik olabilir iplerle. Ay, inanılmaz tatlı aktiviteler yapılabilir çocuklarla, eşinizle, sevgilinizle. Ya aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Ben şöyle garip bir gözlük yaptım. Zincir ya da küpe aparatı geçirilip takı çok tatlı olabilir bence. <laughs> Bu bağımlılık yapan bir şey bu arada. Yani elinize aldığınızda bırakamıyorsunuz. Müthiş. İnanılmaz eğlenceli. Yine sizin için inanılmaz faydalı olacağını düşündüğüm bir şey.
Mini Smart Fingerprint Padlock diye geçiyor. Yani parmak izinizle kilidini açıp kapattığınız size özel bir kilit. Bunu kesinlikle kullanacağım. Yani bu size gönderdiklerimin arasında olmayacak. Çünkü gerçekten mükemmel bir şey ve bunu spor salonunun locker'ında kullanacağım. İnanılmaz güzel bir şey. Bunu da yine deniyorlar ve gerçekten hani çalışıyor. <laughs> Sanki böyle hani Çin malı olduğu için hiçbir şey çalışmayacakmış gibi geliyor. Ama hayır, çalışıyor gerçekten. Bunu hemen deniyorum. Bakalım parmak izimi ayarlayabilecek miyim? Sadece bir tık büyük geldi bana. Hani eğer o locker'ın ya da yok, ince en azından. Büyük ama ince yani şey, şu kalın mı dedim ama yok, okey, her yere olur bu. Ayarlayalım bakalım. Kutunun içinden şöyle minik bir kağıt çıkıyor. Orada bir QR kodu var. Bunu okuttuğunuz zaman bir video çıkıyor karşınıza ve onunla sadece bir dakika bile sürmeyecek bir ayarlama yapıyorsunuz. Ben hızlıca yaptım kendiminkini ve parmağımı şöyle bir saniye kadar basılı tuttuğum zaman açılıyor kendiliğinden. Şöyle tekrar göstereyim. Ay, bir dakika. Mükemmel yani, kilidin anahtarını kaybettim derdi falan yok. Ya da anahtarını taşıma derdi. Özellikle gym'de sürekli anahtarlarla bir yere gidiyorum ya da minik bir anahtarla. Çünkü her şeyi dolaba koyabiliyorum ama anahtarı koyamıyorum. Spor yaparken falan inanılmaz. Yani özellikle bunu görünce aklıma sadece gym geldi. Çünkü evet, başka yerlerde de tabii ki kullanabilirsiniz ama anahtarı cebinize atıp gidebileceğiniz bir yer değil gym. Yani yanımda taşıyordum hep ve inanılmaz gereksizdi. Mükemmel oldu bu. Bu taşınabilir mini yazıcı o kadar şeker ki bu ürünü inceleyen videolarda insanların böyle printledikleri şeyleri falan gördüm. O kadar tatlı ki yani hani yine nasıl bir <laughs> amaçla kullanacağım bilmiyorum ama çok şeker, bir kere çok hafif. Portable mini printer diye geçiyor, yani taşınabilir mini yazıcı. Bununla da fotoğraflar, etiketler, işte istediğiniz her şeyi minik bir şekilde basabiliyorsunuz. Bluetooth'la telefonunuza bağlayarak ya da herhangi bir yere bağlayarak sanırım. Yine bu da böyle çocuklarla ya da işte sevgilinizle falan tatlı aktiviteler yapmanızı sağlayacak bir ürün bence. Minik bir kablo çıkıyor ve kendisi de şöyle tam Çin işi, Japon işi yani tipi. <laughs> Bunların ekstra kağıtları da satılıyor. Ben bir tane içinde dahil olduğunu biliyordum. Ve evet, şöyle içinden bir tane çıkıyor. Ama bu bildiğiniz şey yani Fiş kağıdı gibi bir şey yani, hani böyle çok da ince değil ama fotoğraf falan kağıdı değil. Bu makine için satılan sticker ruloları ya da normal işte fotoğraf var mıdır bilmiyorum, emin olamadım. Çünkü bu dönen bir şey ve rulo olduğu için fotoğraf baskı, hani o parlak kağıtlardan buna koyamazsınız diye düşünüyorum ama stickerlar için çok tatlı rulolar vardı. Sticker yapmak için özellikle fotoğraflarınızı falan da sticker yapabilirsiniz. Kağıtlarına ekstra bakarsınız. Ben sipariş vermedim, sadece hani denemek için. Okey, o zaman bir şeyler yazdıralım bakalım. Bu printer'ı çalıştırmak için ya da bir şeyler buna aktarıp bastırmak için öncelikle bunun bir app'i var. Hemen şu minik kitapçığın içinden QR kodu çıkıyor. Bu QR kodundan şu app'i indiriyorsunuz. Daha sonrasında oraya istediğiniz herhangi bir fotoğrafı, sticker'ı, baskıyı yolluyorsunuz ve print ediyorsunuz. Çok tatlış ama ya cidden. Bunu cihazınıza bağlamak için önce şu app'i indiriyoruz. Fun Print. App'imizi indirdik. Fun Print. Açılan sayfada gördüğünüz gibi birçok seçenek var. Sadece fotoğraf değil, text ya da o an scan edip herhangi bir belgeyi, fotoğrafı yazdırabiliyorsunuz. Yani bağladığınız cihazın içindeki her şeyi yazdırabiliyorsunuz. Ben şimdi normal fotoğraf çekip instant bir şekilde yazdırmak istiyorum. Mesela şunu çekelim. Print diyorum. Tabii ki başka ne diyeceğim. Siyah beyaz seçenek çıktı bu arada. Değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Light var, medium var. Ya bir sürü ayar var aslında. Belki başka yerlerde de ayarlar vardır. Okey, şimdilik print diyorum. Ve geliyor. <laughs> Ya çok şeker. Bayağı güzel bir şekilde yazdı. Ay, çok eğlenceli değil mi bu? <laughs> Ya hiç fena değil. Ayarlar da belki renkli de olabilir ya da içindeki inkle mi alakalı onu tam bilmiyorum. Araştırılabilir. Stickerlar da bence mükemmel olabilir ama siyah beyaz da çok tatlı. Sevgilinizle fotoğraflarınızı bu kağıda da basabilirsiniz. Gayet hani böyle çerçevelerin içine falan çok şeker olur. Ya da stickerla da mükemmel olur bu arada. Çok güzel bir fikir. Ay.
Ya buna bayıldım gerçekten, <laughs> çok şeker. Şu ana kadar incelediklerimizin hepsi gerçekten çok şeker ürünlerdi ve çok kullanışlı fiyat performans ürünleri. Ama bu herhalde en merak ettiğim bu ya. Hani bence bu çalışırsa ve gerçekten ekranı çok böyle izlenebilecek şekilde en azından yansıtırsa herhangi bir yere müthiş. Çünkü sadece 22 euro vermişim buna. Aldıklarım arasında en pahalı ürün bu. Çok evet profesyonel <laughs> değil, küçücük zaten ama bu LED projector diye geçen ürünü hemen deniyorum. Çok merak ediyorum. Hepsini size göndereceğim. Evet, kilit hariç. Ama bunu beğenirsem kendime tekrar sipariş veririm. Umarım güzel çıkar ve değer yani. Bunu çok merak ediyordum dediğim gibi. İçinden ne çıkacak? Bir kutu açılışı yapalım. Okay. Bir tane minik kumanda. Kullanım kılavuzu. Tabii ki bağlantı kablosu. Ve projektörün kendisi. Çok tatlı bu arada. Bayağı böyle vintage gibi duruyor. Bir tane daha kullanım kılavuzu galiba. Okey. Biraz şarj edelim. Bağlanalım bakalım. Sanırım bayağı bir karanlık olması gerekiyor ortamın. Şöyle açış ekranı çok kötü değil ama büyümüyor yani ne kadar uzakta olursa olsun bayağı bir mesafe var arada. Bayağı küçük duruyor. Sadece bir tık küçük geldi bana. Bir de çok net değil. Ama beklentilerimi bir tık yüksek tutmuştum. Onları çok karşılamadı açıkçası. Hemen sıradaki ürüne geçiyorum. Bu böyle keyifçilerin bayılacağı bir ürün. Smart Scalp Massager diye geçiyor. Kafa derisi için bir masaj aleti ama ben bunu boynuma falan düşündüm böyle. Hani boyun için de bence okey. Çünkü küçük böyle topçuklar var altında, 4 tane ya da 3 tane sanırım. Genelde benim boynum çok tutulduğu ve ağrıdığı için ben kendim için hani boynuma düşünmüştüm. Bunu sipariş verdikten sonra şey diye düşündüm. Acaba bu BİM'de satılan masaj aletlerinden falan mı? Hani böyle bastırınca titriyor ya. Ondan mı diye düşündüm ama değil gibi de.
Şöyle bir şey bayağı güzel duruyor. Bu da böyle ağır ve dışı da çok tatlı. Pahalı bir elektronik gibi bu arada. Şu masaj topları sanırım hepsi kendi etrafında dönecek. Şarjı var mı? Bakalım. Masaj aletini denedim ve gerçekten bayıldım. Şunlar inanılmaz güçlü ve sert ama hiç acıtmıyor. Yani çok bastırmazsanız. Hiç öyle BİM'dekiler falan gibi değil. İnanılmaz işe yarıyor. Uzun basmanız gerekiyor şuna ve 3 tane ayarı var. Bastıkça ayarları değişiyor buna. Sesinden anlıyorsunuz ve dönme hızından. Başka bir göstergesi yok. Sadece şuna her basışınızda modu değişiyor. Mesela şu an çok hızlı ve gerçekten çok güzel. Yani mesela şöyle kolumda deneyeyim. Bayağı yoğuruyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Buna bayıldım ya. Çok güzel. Bakar mısınız eti nasıl yoluyor? Ve hani acıtıyor da bastırınca. Bayağı güzel. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok başarılı. Oo, bayağı güzel <laughs> geldi şu an. Bırakmak istemiyorum. O kadar güzel ki. Daha detaylı göstereyim. Şöyle küçük bir kutu çıktı. Dışında hiçbir resim, bir ibare yok. Sunset Projection Lamp diye geçiyor. Bu duvara gün ışığı efekti veren bir aslında ışık projeksiyonu ya da hani ne deniyor Türkçe'de bilmiyorum. <laughs> Sürekli linç yiyorum. Yarı Türkçe yarı İngilizce falan diye. Okey. Böyle özellikle böyle benim gibi soğuk bir yerde yaşayan ve hiç gün ışığı neredeyse görmeyen <laughs> en azından kış aylarında biriyseniz mükemmel, inanılmaz böyle odanın atmosferini değiştiren bir ışık duvara yayıyor. Çok tatlı gözüküyor cidden. Yani şöyle yine böyle USB girişiyle şarja takıyorsunuz ve istediğiniz odanızın duvarına, her yere bunu yansıtabiliyorsanız biliyorsunuz. <laughs> Yani bunu özellikle fotoğraflarını çok beğendiğim için aldım gerçekten. İnanılmaz güzel bir ışık yansıtıyor duvara. Böyle en azından içinizi ısıtacak tatlı bir yansıma görmüş oluyorsunuz odanızda. Tatlı gözüküyor. Bakalım duvarda gerçekten resimlerde görüldüğü gibi güzel yansıtacak mı? Tabii ortamın karanlık olması gerekiyor. Ben perdeleri falan kapattım ama yine de birazcık ışık giriyor içeriye. Çok kötü değil. Sadece beklediğim kadar, o görsellerindeki kadar turuncu ya da tam gün batımı mı emin olamadım. Ama yine de güzel. Belki gece daha güzel olur. Ortamın biraz daha karanlık olması gerekiyor. O zaman tam görsellerdeki gibi turuncu gün batımı vibe'ı veriyor. Bence çok romantik, çok tatlı. Ben beğendim. Sadece bir düğmesi yok ya da herhangi bir ayarı yok. Direkt olarak takar takmaz elektriğe ışığı açılıyor ve yani kapatmak için fişten çekmeniz gerekiyor. Bir diğer parçaya geçiyorum. Yine onun üzerinde de çok fazla bir ibare yok. Ha, okey. Bu <laughs> gerçekten hani yaşamsal bir ihtiyaç. <laughs> Belki bu alışverişteki en, ya gereksiz demeyeyim ama en hani hiçbir zaman görene kadar ihtiyacınızın olduğunu düşünmediğiniz ama gördükten sonra kesin almalıyım diyebileceğiniz ürünlerden biri. Çünkü bu arada sold out olmuş. Benzerlerine bakacağım ismini görmek için. Mini Wireless Speaker for Shower. <laughs> Duşta bağlanmak için kullanılabilecek wireless hoparlör. Bunu böyle yine içinden USB kablosu çıkıyor. Çok mantıklı değil mi ya? Hani şöyle duvara yapıştırıyorsunuz şu şeyiyle, aparatıyla ve buradan telefonunuza bağlanıyorsunuz Bluetooth <laughs> olarak. Ondan sonra buradan istediğiniz müzikleri çalıyorsunuz. <laughs> Gerçekten hani her dakika kullanırım muhtemelen. Size hediye edeceğim tabii ki hepsini. Ama Bunun varlığından haberdar olmasam mesela asla aklıma gelmez ve hani şu duşakabinde bir wireless speaker olsa da <laughs> hani kullansam falan diye. Ama görür görmez de alma ihtiyacı duydum. Muhtemelen bundan kendime de sipariş vereceğim. Çünkü duştayken hep müzik dinliyorum. Kesintisiz. Telefondan dinliyorum ama bu yani bildiğiniz wireless hoparlör. Şöyle telefonunuzu arıyor, cihazınızı bağlanabiliyorsunuz. Tek farkı şu aparat sayesinde duvara ya da cama, herhangi bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Tabii duşakabinde kullanmak da bunun mantığı. Şimdi şurada göstereyim. Yani gayet kullanılabilir. Güzel bir hoparlör. Son iki ürün kaldı. Bu artık yani elektronik sayılır mı bilmiyorum ama ve bunu ne amaçla aldığımı da bilmiyorum. <laughs> Sanırım sadece 1 euro ve anahtarlıkta çok tatlı duracağını düşündüğüm için şöyle bir hesap makinesi almışım, minicik. Ama neden yani, hani sanki <laughs> telefonumuzda hesap makinesi yokmuş gibi ama çok şeker değil mi? Aa, bir dakika. Arkasında da şey var. Şöyle bir oyun var, labirent. İçinde minik boncuklar olan. Tam olarak adı ne bunun hatırlamıyorum. Ama çocukken çok oynardık böyle manuel bir şey, oyun. Çok şeker. Bunu fark etmemiştim. Şöyle. Hani minik topu bir labirentlerden geçirmeye çalışıyorsunuz ya. Arkası da hesap makinesi, çok şeker. Çocukların çantalarına falan da çok tatlı olur ama ben anahtarlığıma takacağım. Yani size vereceğim tabii ki. <laughs> Siz yalan söylüyormuşum. Hiçbir şey vermeyeceğim falan. Şu an planlama yapıyorum. Neyi nerede kullanacağım? Ha, yok. Okey, hepsini size vereceğim. Ama böyle bir şey bir sonraki Temu alışverişimde sepete ekleyeceğim yani. Anahtarlıkta çok şeker duracak bence. Artık hani bu şekilde manuel hesap makinesi kullanan var mı bilmiyorum ama ben arada kullanıyorum işte. <laughs> O da telefonum şarjdaysa. <laughs> Yani tek sebebi o. Olur da telefonunuzun şarjı biter ve belki hesap yapmak durumunda kalırsınız falan. O zaman <laughs> kurtarıcı olabilir. Çok spesifik bir zaman için belki. Ama yine de özellikle arkasındaki şu oyun inanılmaz tatlı bence. Bu bayağı cherry on top oldu. Görmemiştim çünkü bunu. Şöyle anahtarlıkta da göstereyim. <laughs> Hayal ettiğim gibi durdu gerçekten.
Son ürüne geçiyorum. Bu kesinlikle elektronik bir alet değil ama şöyle elektronik, minik elektroniklerinizi, şarj aletlerinizi içinde toplamalık All My Charging Shit yazan çok tatlı bir çanta. Özellikle seyahatler için çok çok kullanışlı. Bütün böyle şarj aletlerinizi ama sanki yani <laughs> gerçekten bu da yine böyle görene kadar hiçbir şekilde ihtiyacım olduğunu düşünmedim ama gördükten sonra evet bundanım olmalı dediğim bir ürün. Ya bunu kendiniz de yapabilirsiniz bu arada. Yani şöyle boş bir çanta ya da ne bileyim işte kalemlik gibi bir şey. Üzerine tişört markerları var yıkanınca çıkmayan. Onlardan bunu birebir aynısı olmasa da ne bileyim şarj aletleri <laughs> falan yazabilirsiniz. Hani İngilizce görmek istemiyorsanız. Çünkü sürekli ben böyle arada İngilizce kelimeler kullanınca linçleniyorum. Ama ne yapayım yani ürünlerin adı İngilizce ve ben de Türkiye'de yaşamıyorum son 3 yıldır ve hiç Türkçe konuşmuyorum. Arada oluyor yani, bilerek yapmıyorum Şeyma Subaşı gibi <laughs> gündeme gelmek için falan. Bu da böyle sonuncu ürünümüz oldu. İki tarafında da var bu arada. Gayet güzel. Bu da içini doldurdum şarj aletleriyle. Okey. Videonun başında da söylediğim gibi bu ürünlerin hepsini size hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken bana abone olmak, bu videonun altına yorum yapmak. Yorumlar kısmından yorumunu beğendiğim 3 kişiye bu ürünleri göndermiş olacağım. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Eğer sizin de önerebileceğiniz, bunu kesinlikle denemelisin ya da bundan uzak durmalısın gibi deneyimlediğiniz ürünler varsa lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü Temu'dan alışveriş yapmayı ve denemeyi, video çekmeyi çok seviyorum. Daha önce hiç görmediğim, denemediğim ürünleri alıp denemek, sizinle paylaşmak inanılmaz keyifli. Ben de çok keyif alıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.